Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere az önce gelen bir yorum doğrultusunda bilek güreşinde kolumuzun kırılmaması için ne yapmamız gerektiğini, nasıl durmamız gerektiğini anlatacağım. Veya ne yapmamamız gerektiğini de olabilir. Şimdi öncelikle bilek güreşinde kolunuzun kırılmaması için şuradan tutacaksın. Hani şu destek almadan şöyle eli arkaya koyduruyorlar ya. Şöyle durduruyorlar ya. Bu sizin kolunuzun kırılması için en uygun pozisyon. Öncelikle bir şunu şöyle şuradan tutacaksın. Vücudun düz olacak. Burada yenildiğinde sadece kolun açılır. Görüyor musun? Ama buradayken yenildiğinde kolun gitmez. Bak. Yani vücudumla gitmek zorunda kalırım yenilmek için. Eğer ben de gitmek istemezsem o da burada zorlarsa sonra şuradan ben iki parça. Zaten kol kırılma videolarını izlerseniz genelde buradan kırılır. Ve desteksizdir. Böyle yaparlar. Sonra buradan kırılır. İkinci olarak şu sizin imkansız pozisyon dediğiniz şey var ya, ben ona ters diyorum. Kol şuradayken şöyle omuzunuzla içeri dönmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani en son çare. Çünkü zaten artık kasın gücü yetmemiştir. İmkansız olmasının sebebi o. Kasın gücü yetmiyor. Artık kemiğe yaslıyorsun. Kemik de yani sert olduğu için imkansız diyorlar. Onu sadece kırarak oradan aşağı indirebilirsin. Ya da adamın vücudunu komple çekmen gerekir. Yani kolu dayanır, vücudunu çekmen gerekir. Şimdi destek aldım. Düz bir şekilde durdum. Bir de şöyle kolunuzla basmayın. Yani kırılmaz ama şurada dirseklerdeki tendonlar, sinirler hep zarar görür. Bir süre sonra artık kolunuza şöyle nasıl diyeyim, bilek güreşi yapamazsınız. Direkt öyle söyleyeyim size. Çünkü bazen bizde de oluyor, işte artistlik yapıyoruz. Şöyle arka kol basayım falan diyoruz. Sonra ey, hadi gitti uğraş, git bir ay sakatlık çek. Bilek güreşi masasında bilek güreşi yapmadığınız zaman dirsekleriniz tamamen karşı karşıya olmasın. Bakın bilek güreşi masasında şöyle birazcık daha geri geleyim. Sağ kol maçı yaparken pet sağa daha yakındır. Sol kol maçı yaparken de sola daha yakındır. Ve iki pedin arasında 6 santim mesafe vardır. Biri daha sağda, biri daha solda olur. Bunun amacı, şimdi kimse yok gösteremiyorum da. Kolunuzu karşı karşıya koyduğunuzda yük uygulandıktan hemen sonra kol şu pozisyona geliyor. Ama kol sağda olduğunda o da sağda, o bana yükü uyguladığında kolum öne doğru gitmeye başlıyor. Bunu kendiniz deneyebilirsiniz. Karşı karşıya getirip yük vermeye başladığınızda hemen imkansız pozisyona gidiyor.
Oradan işte bir de çok yakın durmayın. Şöyle dimdik duruyorlar ya. Ya burada dik duruyorsunuz ama arada mesafe var yine. Şeyde bilek güreşi yaparken belli bir açıda kalın. Şu açı yeterli mesela. Şöyle çok dik tutarsanız dirseğiniz veya kolunuzdan, omuzunuzdan kırılabilir. Bakayım, aklıma geldikçe söylüyorum. Eliniz omuzunuzun arkasına düşmeyecek. Arka kol basmayacaksınız. Destek alacaksınız. Mümkün olduğunca paralel kalmaya çalışacaksınız. Omuzunu şöyle düz bir şekilde, düz bir şekilde gidip geleceksiniz. Zaten benim sokakta yaptığım maçları izlerseniz sürekli şöyleyim. Sürekli şu. İşte sadece kolla bas, öyle daha adil, öyle daha şey yapanlar var. İşte destek alma. Ya sen benim sağlığımdan niye oynuyorsun arkadaşım? Bir şey olsa sen bunun karşılığını verebilecek misin? Ben bu şekilde kendimi daha sağlıklı hissediyorum. Daha sağlıklıyım. Sakatlanmadan güzel bir şekilde maçımı yapıyorum. Mesela ciddi anlamda profesyonel olan arkadaşlar için söyleyeyim bunu. Eklemde rakip saldırdı, sen de onu top roll'dan yakaladın. Şuradasın. Şuradan bekliyorsun. Adamın yorulmasını veya gevşetebilmeyi bekliyorsun. Buradan bekledin. Yani çekmek için mümkün olduğu kadar açtın kendini diyelim. Şurada açıktasın. Burada yenmek için dirseğini geriye doğru çekebilmelisin. Tamam mı? Eğer geriye doğru çekemezsen, kolun açılmadan tabi. Kolun açılırsa zaten adam yener. Kolun açılmadan adamı geriye doğru çekemezsen ters pozisyondasın. İmkansız pozisyon dediğimiz şey. Bak görüyor musun? Omuzum burada, elim burada. Buradan geriye doğru çekip şurayı toparlayabilmen lazım. Toparlayamadın diyelim. Şuradan eğilirken neydi buranın adı ya? Humerus muydu? Evet, humerus'tan kırılır gençler. Öyle biliyorum. Yanlışsa düzeltin beni. Humerus'tan kırılır. Eklemden saldırdı. Buradan böyle yaptım. Bak. Ben şu an bak kimse yok. Karşımda kimse yok. Şu anda buramın zorlandığını hissediyorum. Ya karşımda kimse yok. Oram niye zorlanıyor? Lanet pislik bir şey. Anladın mı? Ondan sonra eklem maçı yapıyorlar ya. Şöyle saldırıyorlar. Açık kalmayın. Şöyle biraz döneyim göstereyim. Mesela böylesiniz. Saldırdınız, şöyle kalmayın. Bu da yine imkansız pozisyona dönüyor. Yani genelde kırılmaların çoğu imkansız pozisyonda olur. Böyle normal şey yaparken kırılanı ben çok şey yapmadım, karşılaşmadım.
Bir de arkadaşlar öyle kol kırılması çok yüksek bir gücün karşısında olmuyor. Yani görüyorsunuz kızlar bilek güreşi yapıyor. O kızın kası ne, gücü ne? Böyle biraz yükleniyor, bir terse geliyor, çıt diye bir baktın gitti. Yani siz şey yapabilirsiniz dersiniz işte o kadar zorlamam şey yapmam ama bir baktın tık dedi gitti. Onu kaçarı yok. O konuda dikkatli olun. <clears throat> Özellikle arkadaşlar arasında yaparken şuna çok dikkat edin. Ya hırsa biniyorlar, şöyle basıyorlar, tamam mı? Bir tane adam mesela parkta, anlatayım size. Hatta videosunu da koyarım. Benim konuşma sesim gelmiyor. Yani kameraya yetişmiyor. Adamın kolunun kırılma sesi çok net bir şekilde kameraya geldi. Tam şuraya koyacağım o videoyu. Ya adam böyle durdu. Bir anda şöyle bastı. Daha bir şey söylemeden, tamam mı? Kolu dedi çat. Dirsekten çatır çatır böyle dağıldı. Kolu parçalanmadı, hemen bıraktım zaten. Ama o sesi duysanız zaten o kolun tendon mendon işi olmadığını anlarsınız. Ters pozisyona dikkat edin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tekrar söylüyorum. Ters pozisyona düşmeyeceğim. Yani imkansız pozisyona mümkün olduğunca girmemeye çalışacağım. Yani çok kontrollü bir şekilde olsanız bile, mesela imkansız pozisyona girmek zorunda olsanız bu sefer her yerinizi böyle sıkacaksınız ki oraya daha fazla esneme payı bırakmayın. Buradan böyle bu şekilde yavaşça gidersiniz. Ama işte girdin, gücün yetmiyor, kol burada kalıyor. O zaman bırak yenil arkadaşım. Kolundan kıymetli mi? Bir sene daha çalışırsın. Ama kolun giderse o bir sene de yok. Tam karşı karşıya durmayın. Destek alın. Alın, alın. Destek var arkadaşlar. Bileğinizi bükün. Düz basmayın. Şimdi fizik, momentum diye bir şey var. Sen ne kadar yukarıdan kuvvet uygularsan, bak şimdi ben mesela diyelim buradayım, bükmüyorum. Böyle dimdik durayım da göstereyim size. Şimdi bükmediğimde buradan bana karşı bir kuvvet var. Tamam mı? Benim de kolum çok uzun olduğunu varsayarsak mesafe çarpı kuvvet değil mi? Normal bildiğimiz fizik. Eğer ben bileğimi bükersem bakın o mesafeyi daha aşağıya çektim. Bak buradan buraya çektim. Daha kısa. Benim uygulamam gereken kuvvet daha az oldu. Ayrıca rakibin kullandığı kasları ben devre dışı bırakıyorum. Mesela göstereyim. Şurada çalışan kaslara bakalım arkadaşlar. Kanadımız çalışıyor. Hammer bisepsimiz çalışıyor. Ön kolumuz, parmaklarımız çalışıyor. Tamam, rotasyonumuz tam anlamıyla gergin. Burada arka kolumuz da çalışıyor. Yani kasıyoruz çünkü. Elimiz döndüğü anda sadece çalışan kaslara bakalım. Elimiz döndü. Elimiz döndüğü zaman rotasyon devreden çıkıyor.
Döndüğü zaman parmaklar devreden çıkıyor. Yani şuradayken parmağın çok bir etkisi olmaz. Zaten adam bütün yükü buraya verdi. Şimdi arka kol burada çalışmaz. Burada sadece biceps, bir de kanat çalışır. Bir de yükün tamamı ekleme biner. Şimdi ben büktüm, uygulamam gereken kuvveti azalttım. Ayrıca benim her yerim çalışıyor ayrıca. Tamam mı? Senin de sadece bisepsin çalışıyor ve ben böyleyim, kapatmışım ve eğiliyorum. Yani sen sadece bisepsinle ve ekleminle benim bütün vücuduma karşı cevap vermek zorundasın. Bunu da yapmak için ya aranızda çok yüksek bir güç farkı olması gerekiyor ya da senin yenilmen gerekiyor. Eğer burada kalmaya da ısrar edersen kolun kırılır. Ben bir sürü şey anlattım ama kol kırılması ile ilgili çok az şey anlattım ya. Eklem maçı atıyorsunuz. Eklem maçını ya altınıza doğru çekin ya da siz üstüne doğru çıkın. Ya center'a kadar mesafeniz var. Şuradasın mesela, komut geldi, hoppa döndüm buraya. Ve şöyle durmaya devam et. Eğer kolun bu tarafa doğru giderse sen de dön ki yenilebilesin. Yarısı boş muhabbet oldu. <laughs> Öyle daha fazla pek aklıma bir şey gelmedi. Birkaç şeye dikkat edin yeterli. Yani dikkat etmeniz gereken 3-4 şey var zaten. O kadar ahım şahım bir mesele değil. Yani yok kolum kırılmasın diye günde 5 öğün bundan yapacağım, 3 öğün bundan saracağım falan diye bir şey yok. Sadece duruşlarınıza dikkat edin. Destek alın, paralel olun yeterli. Burada yani en kral adam bak. Bak görüyor musun? Ben kendimi ne kadar şöyle tutsam da kol açılıyor. Tamam, burada yani kaslarınızla güreşin arkadaşlar. İşi tendonlara ve ekleme bırakmayın. Yeterli bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Türkiye Şampiyonası, ay Türkiye Şampiyonası diyorum. Türkiye turu için hazırlıklarımız devam ediyor. Öğrenci adamız arkadaşlar. Yavaş yavaş biriktiriyoruz. Ama ciddi anlamda bayağı bir para gidecek. Destekçi olmak isterseniz yok demeyiz. Hoşça kalın. Kolunuza dikkat edin. Yani bir maç için feda etmeye değmez bence. Yine biz maçta gidiyoruz, ölümüne giriyoruz ama <laughs> siz yine de dikkat edin. Görüşürüz, bay bay.